Selam dostlar. Tüm dostlara selam olsun. Unkapanı Köprüsü'nden tüm dostlara selam olsun arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman fazla kişi görünmüyor ama uç kısımlarda hobidaşlarımız oltalarını açmışlar. Ee, kefal var kovalarda. İstavrit öyle ahım şahım bir istavrit yok değerli dostlar. Gelip vakit, vakit geçirmek isteyen hobidaşımız varsa Unkapanı Köprüsü müsait. Fazla bir kişi yok. Yalnız uç kısımlarda kefal atan hobidaşlarımız var. Diğer tarafta da aynı. Ee, kefal atan dostlarımız var. Haliç'e bakan tarafının Unkapanı Köprüsü orta kısmında biraz hobidaşımız var. Aktaracaklarım bu kadar değerli dostlar. Ee, bir Beyoğlu Göz Hastanesi'ne çıkacağım. Ee, kulenin yanındaki oradan aşağı Galata'ya ineceğim. Bir de Galata ee, balık durumuna bakalım. Ee, canlı yayın geçeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, şimdi yoluma devam edeceğim. Ee, Unkapanı Köprüsü'nde kaldırımdan geldim motorizeyle. Bilginiz olsun. Unkapanı Köprüsü'nde uç kısımlarda kefal alanlar var. Orta kısımda çapariye devam ediyorlar ama e, lahım şahım bir e, çapari gelmiyor. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı, bereketli avlar dilerim. İşiniz gücünüz rast gelsin.